Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz sevgili arkadaşlarım? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı göndererek başlamak istiyorum. Hepinize güzel dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ben de Kuşadası'nda yaşıyorum arkadaşlar. Ee, ve depremi çok yoğun bir şekilde hissettik. Ancak e, şimdi bu saatte eve girme fırsatımız olabildi. E, artçılar devam ettiği için e, hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah bir daha göstermesin inşallah. Ee, vallahi söyleyecek çok söz var ama o anı e, Allah bir daha hiç kimseye yaşatmasın. E, çok kötüydü. Gerçekten kötüydü. Ama moralizm, moralimizi her zaman e, düzgün tutmamız gerekiyor. E, her şartta ne olursa olsun e, çok can kaybı var. Ee, Allah hepsine de rahmet eylesin inşallah. Hepinize güzel düşünceleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, ben moralimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Çünkü iki tane çocuğum var arkadaşlar. Onlar zaten çok fazla etkilendiler. Ee, hepinizden Allah razı olsun. Allah inşallah ülkeme bir daha hiçbir zaman böyle bir şeyi yaşatmasın arkadaşlar. Hadi bakalım kahve falınıza başlayalım. Dediğim gibi hayat devam ediyor. Bir şekilde devam edecek. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün. Ee, ve biz ayakta durmak zorundayız. Hadi bakalım kahve falınızda neler var? Ee, hemen başlayalım sevgili arkadaşlarım. Şu gördüğünüz gibi fincanınızın içi sevgili arkadaşlarım. Şimdi uzak bir yoldan geleceğiniz var sevgili arkadaşlarım. Ee, misafir haberi alacaksınız ama tabii ki belki çalışıyorsunuz, belki iş yoğunluğunuzdan dolayı e, evinizi toparlamak için bir yakınınızdan destek isteyeceksiniz, yardım isteyeceksiniz. Çünkü ansızın e, gelecek olan misafirleriniz var. E, buna istinaden e, tabii ki kabul edeceksiniz bu misafirleri. E, dediğim gibi belki iş yoğunluğunuzdan oluşacak olan bazı zor durumlar olabilir ama bu kişi e, sizin son anda kurtarıcınız olacak arkadaşlar. Yani bir yakınınız imdadınıza yetişecek. Biraz uğraşacaksınız ama e, sonunda el birliğiyle bütün işlerinizi e, bir anda hazırlayıp yapıp e, misafirinizi karşılayacaksınız, ağırlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakın telvelerinizde çok büyük bir dolunay var arkadaşlar. E, oldukça parlak olmasına rağmen üzerinde e, çatlaklar belirmiş. Dediğim gibi ben her zaman kaç günden beri söylüyorum. Dalga geçenler oldu, inanmayanlar oldu. otuz bir Ekim'e kadar, otuz bir Ekim günü ve otuz bir Ekim haftasına dikkat dedim. Kimse aldırış etmedi. Ee, ne yazık ki.
İnşallah e, bundan sonra böyle şeyler yaşamayız da kimseye bir şey söylemek zorunda kalmam bu konuyla alakalı sevgili arkadaşlarım. Büyük bir e, o dolunayda çatlak belirmiş sevgili arkadaşlarım. E, hayatınızda çok güzel giden bir konuda bir içinize şüphe düştüğünü, e, henüz kimseyle paylaşamadığınız halde bu korkunuzu anlayıp e, size daha da karamsarlığa iten bir kişi var çevrenizde. Yani bu kişinin iyi niyetli olup olmadığını anlayıp çevrenizden otomatikman uzaklaştıracaksınız ve sahip olduklarınıza sarıldığınızda e, çok mutlu gerçekten bir yaşamın ayaklarınızın dibinde olduğunun e, farkına varacaksınız arkadaşlar. Şimdi telvelerinize yansıyan böyle yarı aralık olmuş kepenk var arkadaşlar. Ee, daha önce böyle yarıda bıraktığınız bir işi tamamlamak için e, adım atacağınızı ifade ediyor aslında. E, işinizle alakalı olduğunu düşündüğüm e, bu maddi içerikli bir konu arkadaşlar. Gecikmeli de olsa tamamlanacak. En azından bunu söylemek isterim. E, bu vesileyle elinize bir para geçecek, rahatlama olacak. Bugünlerde e, talih ya da şans oyunları açık olacak sizler için. Özellikle e, sürekli bir alışkanlık haline getirdiyseniz bunu, e, hani bu şans oyunlarını oynuyorsanız eğer, bu hafta sizin için daha açık olacak sevgili arkadaşlarım şansınız. Gerek işlerinizde gerek aşk hayatınızda tam bir başarı görünüyor. Azminizin sonucunda emeklerinizin karşılığını bir bir alacağınız bir dönem. Ee, çok seveceğiniz birisiyle yakın zamanda karşılaşacaksınız. Üstelik bu kişiden çok sevineceğiniz bir haber de alacaksınız. Aslında e, her şey sizin gönlünüzce ilerliyor. Tabii ki e, sizin yaşadığınız yer Ankara olsun. Ben Kuşadası'ndayım. Siz benim ne yaşadığımı oradan hissedebiliyorsunuz. Size bir şey olsa biz buradan hissedebiliyoruz. E, hepimiz e, aynı canı taşıyoruz arkadaşlar. E, ve vicdanı merhameti olan insan zaten ülkemizde ne olursa olsun üzülür. Gerçekten üzülür. E, ve biz şu anda e, tuhaf bir süreçten geçiyoruz aslında. Şimdi bakın e, burada böyle arkası dönük biri sanki böyle ayrılığa, küskünlüğe ya da kötülüğe işaret eden e, bir arka sokak çıkmış arkadaşlar. E, evet, arkası dönük kişinin e, aydınlık olması ise e, o kişinin aydınlanacağı ama yanındaki kişilerin e, o karanlıkta ilerleyeceğini gösteriyor. Aslında e, yeni bir iş ya da bir eşya anlamına da gelebilir. Aydınlık olan arkadaşım için söylüyorum. Arkası dönük olan kişi için e, sıkıntının gideceği anlamını gel- anlamına geliyor. Tamamen bu arkası dönük arkadaşıma söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda aslına bakarsanız İki ucu keskin bıçak arkadaşlar. İki ucu, yani siz ne tarafından tutarsanız tutun o tarafından kesildiğini görüyorsunuz. Diyorsunuz ki hani bir işi de elime almayayım, o iş elimde kalıyor. E, şanssızlık mıdır, uğursuzluk mudur? E, aslında bu sizin üstünüzdeki böyle şanssızlık, uğursuzluk olarak değerlendirmeyin. Çünkü ne çağırırsanız o gelir ya sevgili arkadaşlarım. E, bu tamamen yaşadığımız durumlardan dolayı. Yani her nerede yaşıyorsanız, ülkeniz ne yaşıyorsa siz o e, şeye bürünüyorsunuz, ruh haline bürünüyorsunuz. Bu da otomatikman oluyor zaten. E, ama işlerinizin hep böyle gideceği yok tabii ki. Böyle kötü gitmeyecek. Çünkü e, bakın sizin uzun zamandır e, dilediğiniz bir dileğiniz kabul olacak arkadaşlar. Alaaddin'in böyle sihirli lambası gibi bir lamba çıktı falınızda. E, bu dileğinizin vadesi yok. Çok, çok kısa kalmış arkadaşlar. E, şu sıralar üzerinizde evet e, kara bulutlar dolaşacak ama e, bu durumdan kurtulacaksınız. Ve yeni senede gerçekten feraha kavuşacaksınız. Ay diliyorum şu iki bin yirmi yılı bir an önce defolup gider arkadaşlar. E, o kadar çok yani her şeyi üst üste yaşadık ki. Hala da şu anda fal bakarken gözüm avizede. E, sallanıyoruz mu sallanmıyoruz mu, ne haldeyiz? E, Allah hepimizin yardımcısı olsun ama dediğim gibi e, hepimiz zor süreçten geçiyoruz. E, ben moral olmak için geldim arkadaşlar. Sakın yanlış anlaşılmasın. E, yoksa dün akşam zaten evlerimize giremedik. Kötü durumdaydık yani. E, ama şu iki bin yirmi birin e, evet ben daha ferahlı geçeceğini, en azından Şubat ayında e, virüsün yavaş yavaş azal-, azalacağını ve daha çok nefes alacağımızı hissedebiliyorum. Ama ne olursa olsun herkesin fikri ayrıdır. E, hanede dengeler değişebilir. Hanenizin içinde birebir olaylar yaşanacak. Karışık olaylar arkadaşlar. E, bu olaylara siz neresinden bakarsanız bakın bir karışıklık var. İster sizinle alakalı olsun, ister o hanenin içinde yaşayan başka birisiyle olsun. Muhakkak bir karışıklık görünüyor sevgili arkadaşlarım. Tabii bu karışıklığı nasıl atlatırsınız? E, ya da hangi psikolojik şeyle atlatırsınız? Burası tamamen sizin benliğinize kalmış bir şey sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda şimdi sağlıkla ilgili problemlerinizi ertelemek için, e, size hiçbir şey kazandırmaz ertelemek arkadaşlar. Yani bir sağlık probleminiz varsa bunu çözüme kavuşturmak için hastaneye gideceksiniz, doktorlarınıza görüneceksiniz. Çünkü bazı sorunlar da fazla büyümeden çözmeye çalışmanız lazım. Şimdi çocuk yaşlarda yaşadığınız bazı sağlık sorunları hayatınızı birazcık etkilemiş. E, bu süreçler aileni de birazcık e, üzmüş o dönemlerde arkadaşlar, ailenizi de. Sağlığınızla alakalı konularda biraz daha özenli davranmanız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bakın stres ve psikolojik olarak e, sizi çok fazla etken etkiliyor olabilir. Öncelikle e, kendi içinizde biraz sakin olabilmeniz lazım. E, sağlıkla ilgili konularda e, çok güvendiğiniz biri var. Bu kişiden de yakın zamanda e, çok merak ettiğiniz bir konu hakkında güzel haberler alacaksınız arkadaşlar. Yani içiniz rahat olsun sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek?
Şu da tabağımız. Çok yakın zamanda birbirini tetikleyen e, bir müjdeler zinciri arkadaşlar. Ferahlı haberler zinciri. E, güzel haberler alacaksınız. Yani siz bile inanamayacaksınız. O derece söyleyeyim. E, falda çıkan e, bir horoz sembolü var arkadaşlar. Bu uyarı anlamını taşıyor. E, dikkate almadığınız bazı konular sonradan problem çıkartabilir. Sağlıkla ilgili konularınızı ihmal etmemeniz gerekiyor olabilir. E, yani ben her zaman şuna inanıyorum. Hep güzel şeyler düşünün. Hep güzel şeyler olsun arkadaşlar. E, çünkü ne zaman böyle kötü bir şey düşünürsek e, gerçekten o kötülükler bizleri buluyor diye düşünüyorum. E, tabii ki hayatın bazı gerçekleri de var. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Fakat sevgili takipçilerim, bakın bir kadın var ki hanenizde, onun çektiği çileyi, onun yaşadığı şeyleri sanki etrafınızda hiç kimse yaşamadı. Ve bu kadının arkasında o kadar büyük bir yük var ki. E, sıkıntılarla dolu bir yük aslında arkadaşlar. E, Allah hepsinin yardımcısı olsun. Maddi, manevi olarak Allah hepimizi ferah çıkarsın arkadaşlar. E, yalnız bu kadının tabii ki bu yaşadıklarından dolayı bazı sağlık problemleri nüksedebilir. E, psikolojiktir ya da e, fizikseldir. E, bunları tamir etmek için birazcık geç kalmış gibi görünüyor. E, çünkü çok fazla sıkılmış. Yani artık o çilemi çekmiş, e, zamanından beri e, atlatması birazcık uzun sürebilir arkadaşlar. Fakat hanenin içinde dediğim gibi bakın burada bir ters dönmüş U harfi ve küçük bir H harfi var. E, bu iki harf hangi kişinin isminde geçiyorsa geçsin, e, bu ailenizin içindeki karışıklık o birazcık tuhaf durumlar yaşayabiliriz tabii ki arkadaşlar. E, bu iki ki bu iki tane harf geçen arkadaşım e, bu hanenin içinde karışıklığı yaratan kişi arkadaşlar. Karışıklık yaratacak olan kişi aslında. Yani bu kişi yüzünden olacak. Belki isteyerek, belki istemeyerek ama e, bir karışıklık söz konusu. O yüzden yine ben e, uyarımı yapayım. İster dinlersiniz, ister dinlemezsiniz. Sizin bileceğiniz iş. E, otuz bir Ekim gününe dikkat. otuz bir Ekim'den sonra illaki tabii ki seller, felaketler, bilmem neler olacak diye kesinlikle bir şey söylemiyorum. Bunu Allah'tan başka kimse bilemez. E, sadece hayatınızı ufak ufak değiştirebilir. E, yani çok fevri davranmamak gerekiyor bu süreçte arkadaşlar. Onu söylemeye, söylemeye çalışıyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi gerçekten seviyorum. Ben e, video atmadığım için Instagram adresimden bana ulaşanlar olmuş. Halimi hatırımı soranlar, iyi misiniz diyenler. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ama YouTube'da video çeken arkadaşlarımıza e, vallahi bravo. Bu kadar vicdansız insanlar olamazsınız herhalde. E, hiçbiri İzmir'e geçmiş olsun dileklerinde bulunmadı arkadaşlar.
Gerçekten söylüyorum. Onlar fallarını attılar. E, para kazanmak onların çünkü hoşuna gidiyor. Böyle bir zevk alıyorlar. E, kimseyi düşünmeden illaki falım atılsın, falım izlensin ve hepsini de izledim arkadaşlar. Bir kişi bile geçmiş olsun demedi. Allah sonumuzu hayretsin. Her şey para değil. Ee, ben atsam ne olur, atmasam ne olur. Ama ben kendimi bu şekilde mutlu hissediyorum. Bu şekilde motivem yükseliyor. İsteyen istediğini düşünebilir. Hiç de problem değil arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.